Merhabalar. Evet, duyduk ki Adnan Menderes Üniversitesi'ni çok merak ediyormuşsunuz. Ve fakültelerimizde neler var? Öğrenciler fakültelerden memnun mu, değil mi? Nasıl eğitim öğretim görüyor? Bunları merak etmişsiniz. Çok da güzel aslında bunları yapmanız. Geleceğinizi hazırlıyor olmak size en büyük adımı atmanızda yardımcı olacaktır. Şimdi kendimi önce tanıtmam gerekirse Adnan Menderes Üniversitesi Gıda Mühendisi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yolun sonuna geldim artık, öğrenciliğim bitmek üzere. Ve bu öğrencilikte aslında dört yıl boyunca sizin karşılaşabileceğiniz şeylerin hepsiyle neredeyse karşılaştım. Peki nasıl başladı serüvenimiz? Serüven üniversite sınavından sonra Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ni işaretleyip burayı kazandığım gün başlıyor aslında. Buradan kapıdan içeriye girdiğiniz dakikada Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nin öğrencisi olmaktan gurur duyduğunuzu fark etmiyorsunuz ama belli bir süre sonra bunu fark ediyorsunuz. Peki gıda... Şimdi gıda mühendisliği bölümü öğrencisi olabilmeniz için mutlaka laboratuvar ortamında, gıda üzerinde bir bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Çünkü laboratuvar nedir, işleyişleri nasıl olur, bunların hepsine çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Körü körüne bir bölüme gelmek günümüz teknolojisi bu kadar gelişmişken doğru değil. Ve gıda mühendisliğine de baktığınız zaman çok fazla bilgiyle karşılaşabileceksiniz. Tabii ki bu bilgilerin hepsi doğru değil ama yüzde seksenlik bir boyutta doğruluğu var. Buraya gelmeden önce dediğim gibi bir laboratuvarı seviyor olmanız lazım. Gıda prosesleriyle aslında ilgili olmanız gerekiyor. Günlük yediğiniz şeyleri takip etmeniz lazım. Bir markete gittiğinizde ambalajın arkasında neler var, içerinde neler var diye merak ediyor olmanız lazım. Çünkü gıda mühendisleri bunun hepsini inceliyor. Buraya geldikten sonra karşılaştığınız ilk şey ne oluyor? Ya da benim Aydın Adnan Menderes Üniversitesi seçmemin özelliklerinden biri ne diye baktığımızda İlk başta aslında eğitimin yüzde yüz İngilizce olması. Çünkü devlet üniversiteleri e, genel olarak eğitimlerini yüzde yüz İngilizce olarak vermezler. yüzde otuzda sınırlı karar veya hiç vermezler. Bu yüzden Adnan Menderes Üniversitesi çok büyük bir ayrıcalığa sahip. Çünkü yüzde yüz İngilizce ile eğitim görüyorsunuz. dört sene boyunca lisansınızı tamamlıyorsunuz. Bundan önce dil yeterliliğinize göre bir yılda İngilizce eğitim alıyorsunuz. Ve bu tamamen devlet tarafından karşılaş-, karşılanıyor. Bunun yanında buraya geldikten sonra ilk olarak temel derslerinizi görürsünüz. Matematik. Onun yanında çeşitli bilgisayar program derslerini görürsünüz. Çünkü siz mühendislik okuyacaksınız. Ve bir mühendislik öğrencisi tek düze bir bölümden gidemez. Mühendislik öğrencisi dediğiniz zaman çoklu düşünebilme yeteneğine sahiptir. Analizi daha farklıdır. Üç boyutlu düşünme yeteneğine sahiptir. Hangi mühendislik bölümü olursa olsun bu fark etmez asla. Bunun yanında gıda mühendisliğine baktığınız zaman birinci sınıfın ilk dönemi değil de ikinci döneminden itibaren yoğun bir şekilde laboratuvarla içli dışlı olmaya başlarsınız.
Adnan Menderes Üniversitesi'nin hocalarının yaptığı çok güzel bir uygulama var. Öğrencilerine birebir öğretirler. Sadece anlatmakla, kendileri yapmakla geçiştirmezler derslerini. Birebir uygulamalı olarak öğrencilerine dersleri anlatırlar. Uygulamalı olarak gördüğünüz derslerin teori kısımlarını tabii ki görüyorsunuz. Üniversitelere baktığınızda en büyük e, eksiklikleri laboratuvardır. Uygulamalı derslerde özellikle mühendislik fakültelerinde. Laboratuvarı geniş olmayan üniversitelerin tabii ki teori olarak e, gösterdikleri de kısıtlı olabilir. Tabii bu hepsi için geçerli değil, bütün üniversiteler için. Ama Adnan Menderes Üniversitesi'nin laboratuvarları çok geniş. Özellikle gıda bölümünde sayısız cihazımız var ve biz bunları uygulamalı olarak teori dersleriyle birlikte alabiliyoruz. Ve bu cihazları hocaların gözetiminde kullanabiliyoruz istediğimiz gibi. Yani buraya geldiğinizde tek düze sadece kitap üzerinde yazılı olarak gördüğünüz eğitim almıyorsunuz. O eğitimle ilerleyip buradan mezun olmuyorsunuz. Burada sizin bir fabrikada veya bir laboratuvarda çalıştığınız ekipmanların çoğunu kullanmış bir şekilde proseslerine kadar, teorilerine kadar bilerek mezun oluyorsunuz. Bu yüzden Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nin Gıda Mühendisliği bölümünü düşünen öğrenciler aslında biraz daha şanslı bana göre ve yeni bir mezun olacak arkadaşınız olarak bunu size çok rahat söyleyebilirim. Bunun yanında işleyişler nasıl gidiyor? Öğrenciler peki bölümden nasıl? Memnun mu değil mi? Bunlara biraz bakmak gerekirse arkadaşlar ilk geldiğimiz dönemlerle şu anki dönemleri kıyasladığım zaman ikinci sınıfa kadar artık TÜBİTAK projelerimiz çıkmaya başladı. Yoğun bir şekilde gıda mühendisliği bölümümüzden TÜBİTAK onaylı projelerimiz çıkıyor. Hocalarımızla birlikte bu projeleri gerçekleştiriyoruz. Ki bir öğrencinin C V'sinde yazması gerekenlerden biri aslında TÜBİTAK projesi. Çünkü öğrencinin bilimsel olarak yaptığı çalışmaları ve aynı zamanda üniversitede boş oturmayıp sadece sınavdan sınava okulu tanımayıp bir şeyler yapmak istediğini ve diğer öğrencilerden farklı olduğunu kanıtladığının aslında bir e, neticesidir diyebilirim TÜBİTAK onaylanmış projeler. Ve hocalarımız bu konuda inanılmaz derecede elverişli, her bilgiye, her konuya açık, değerlendirebilir ve geliştirebilir. Özellikleriyle öğrencisine her zaman destek oluyor. Kendi bundan iki yıl önce e, kendi üniversitemize temsilen bir üniversitede finalist olarak gitmiştim ve sadece ikinci sınıf olmama rağmen gıda üzerinde kendi fikirlerimle bir yarışmaya katılmıştım. Hocamın desteğiyle gerçekleşmişti bu aynı zamanda ve orada kendi üniversitemi e, temsil etme fırsatı yakalamıştım. Düşünün ki ikinci sınıfta bir mühendis adayı ne kadar bilgiye veya bölümüne ne kadar bilgiye sahip olabilir diye bir soru işareti koyduğumuzda aslında belirli konularda az olduğunu biliyoruz. Ama hocalarımız o kadar destekleyici ki ikinci sınıf veya üçüncü sınıf olmanız bir e, anlam ifade etmiyor. Siz yapmak istedikten sonra burada size her kapı, her destek açık.
Bunun yanında faaliyet olarak çok güzel faaliyetlerimiz var. Ee, en basiti kendi bölümlerimizin mühendislik için konuşabilirim ki bir odamız vardır bilirsiniz, mühendisler odası diye ve bu kendi dalında e, ayrılır. Gıda, bilgisayar, makine diye kendi dalında ayrılır ve bunun yanında ben e, yine hocamın sayesinde iki bin on yedi yılında Gıda Mühendisleri Odası öğrenci temsilciliğini kurma şansı elde ettim. Bu da hocamın bana çok küçük bir fikirle bugün çok büyük işlere imza atmamızı sağladı. E, kitle olarak fazlayız zaten Aydın'da öğrenci üyeli, üyeliği olarak. Faaliyetlerimiz var, teknik gezilerimiz var. Bunları da yapabilme fırsatlarına sahibiz. Ve bunların hepsi bizim hocalarımızın desteklemesiyle çıkıyor. Çünkü bir mühendis sadece teori ve sınavlarda başarılı değildir, sosyal olarak da başarılıdır. Dediğim gibi ilk başta da bir mühendis analitik düşünme zekasına sahipse hem sosyal hayatında hem de mantıksal hayatında ileri düzeyde kendi fikirlerine sahip olabilir, bunları yayabilir, aynı zamanda geliştirebilir. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nin mühendislik fakültesi için konuşmuyorum sadece. Diğer fakültelerde aynı şekilde destekleyici ve öğretici, aynı zamanda uygulayıcı bir sistem izlediği için her koşulda öğrencisinin yanında ve öğrencisini her koşulda destekliyor. Şimdi bu videoyu gıda mühendisliği hakkında iş imkanlarından size bahsetmem gerekirse laboratuvar ortamlarında, gıda üretim firmalarında, fabrikalarda, e, catering şirketlerinde çalışabilirsiniz veya kendi e, firmanızı kurabilirsiniz. Bu tarz yerlerde gıda mühendisi olarak çalışabilirsiniz. Tabii akademisyenlikten bahsetmiyorum. Akademisyen olarak da kendi bölümünüzde kalabilirsiniz. E, staj olanaklarına baktığınızda gıda mühendisliğinde ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Gönüllü ve zorunlu olarak toplamda dört tane staj yaptım. Bu tabii ki o dönemde ne kadar staj yapacağınızla ve hocanızla konuşmanızla orantılı olacaktır. Zorunlu olarak bir tane staj yapmanız aslında mezun olmanız için bu üniversitede yeterli oluyor. Bunda da hocalarımız dediğim gibi yardım ediyor zaten. Şimdi Adnan Menderes Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümü elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Ee, araştırarak eğer bölümünüze gelirseniz çok şey olduğunun, ne kadar çok eğitimi olduğunun, TÜBİTAK projelerinden tutun, hocalarınızın ne kadar kaliteli olduğuna kadar göreceksiniz zaten. Ve Aydın'ı tercih ettiğiniz zaman konum olarak da size ne kadar faydalı olduğunu, yer olarak da sizi ne kadar rahatlatıcı bir şehir olduğunu Aydın'da göreceksiniz.